Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Kadir Hoca ile bu Sosyal Mühendis Akademi arasında bir gerginlik yaşandı.
Kadir Hoca Sosyal Mühendis Akademi'nin evine gitti, ev ziyareti gerçekleştirdi. Şimdi o zaman olayı şöyle bir en başından anlatayım. Testo Taylan Sosyal Mühendis Akademi'ye ev ziyareti videosu yaptı. Testo Taylan videoda tuvalete giderken yerde açılmamış bir prezervatif gözüktü. Kameraman da bunu çekmiş. Sonra bu olayın üstüne Testo Taylan bu videodan çok rahatsızlık duyduğunu belirtti. Ondan sonra Ebo Show programında Testo Taylan ve Kadir Hoca bir araya geldi. Kendilerinin önceden kalmada bir husumeti vardı. Videoda biraz bunlardan da bahsettiler. Sonrasında Kadir Hoca Testo Taylan'a bu prezervatif olayını sordu. Bu prezervatifi sen mi oraya koydun kanka dedi. Testo Taylan da buna cevap olarak ben koymadım. Ben gittiğimde oradaydı. Benim haberim de yok. Kameraman çekmiş dedi. Tepki olarak işte niye o videoyu öyle yayınladın dedi. Yani sonuç olarak Testo Taylan da o kısmı silebilirdi. Yani çok önemli bir konu değil burası ama Kadir Hoca biraz yaşlı bir insan, o yüzden buna takılmış. Sonra buna karşılık olarak da sanıyorum ki Ebo Show videosundan sonra Kadir Hoca ve koçu Sosyal Mühendis Akademi'ye bir ev ziyareti gerçekleştirdiler. Gerçekleştirdikleri ziyarette de Kadir Hoca sürekli olarak işte o sen mi koydun, siz mi koydunuz yoksa Testo Taylan mı koydu diye videoda bahsetti. Sosyal Mühendis Akademi'de buna karşılık olarak benim 40 yaşında evli bir öğrencim var. Öğrencim geldiğinde cebinden düşürmüş dedi. Tabii ki bu kolpa. Yalan yani.
Kolpa yani, yalan.
Yani sırf izlenmek için, hani dikkat çekmek için yapılmış bir şey. Ya bilerek orada bırakmışlar muhtemelen.
Yani.
Aslında bu çocuğu ciddiye alıp da burada video çekmek çok saçma geliyor bana ama.
Yani İnsanlara işte özgüven eğitimi adı altında, sosyalleşme eğitimi adı altında insanların haberi olmadan oraya gidiyor, video çekiyor ve hani yanında bir öğrencisi oluyor. Gidiyor orada burnunu kapatıyor. Sanki telsiz moduna geçiyormuş gibi. Yanındaki kişiye söylemesi gereken cümleleri söylüyor. Ve bu şekilde hani insanlardan izinsiz videolarını çekerek taciz ediyor.
Bu arada kavga olayını şöyle anlatayım. Kadir Hoca eve geldiğinde sosyal mühendis kullanılmış ayakkabısının içine koyuyor. En sonunda çıkarken Kadir Hoca fark ettiğinde de olaylar patlıyor.
O videoyu da şu an ekranda görüyorsunuz.
Bu ne ya? Bu ne? Bak sana şöyle bir koyarım. Ağzını yüzünü senin ha.
Yani Kadir Hoca ilk başta fark etmiyor. Birkaç adım attıktan sonra ayakkabısında bir şey olduğunu fark ediyor. Ayakkabının içindeki atıyor. Sonra büyük bir tepkiyle de tepki vererek Sosyal Mühendis Akademisi'ne hakaret ediyor, küfür ediyor, saldırıyor.
Ya doğal olarak tabii ki.
Ondan sonra Sosyal Mühendis Akademisi evine kaçıyor. Ondan sonra işte gidiyor Kadir Hoca kapıyı tekme. Sonra yanındaki koçu sakinleştiriyor.
Ulan ne zannediyor bizi a**ın oğlu? Tıfıl bir şey zannediyor bizi ha. Hani güya korkutacak
Amına koyayım. Gel gel. Sinirlenme şimdi.
çocuğuna bak ya.
Videonun devamında Kadir Hoca ve koçu dışarı doğru yürürken madde kullandığından şüpheleniyorlar çocuğun. Ama gerçekten çocuğun davranışları, hareketleri falan cidden normal değil yani. Çok ürpertici ve çok rahatsız edici. Normal bir insanın yapacağı davranışlar değil. Sonra polisi arayayım mı gibi muhabbetleri de döndürüyorlar.
Sonra adını bilmediğimiz uzun boylu çocuk da Kadir Hoca ve koçunun yanına gidip işte sakinleştirmeye çalışıyor.
Abi onun adına ben özür dilerim ben.
Ya özrünü ya ne özrü ya?
O size şaka yapmak istedi falan filan, bizim de haberimiz yoktu. Kötü bir şaka falan o odadaki herkesin.
Öncelikle böyle bir şaka olur mu? Hadi oldu diyelim, bu Kadir Hoca yap.
Bir kere şaka komik değil yani hani. Zaten Testo Taylan'la yaptığı videoda da 2006 yılından kalma çaydanlık şakasını yaptı.
Bir de çaydanlıklı değil, kettle ya, ben orada patladım ya. Ben
Ya bunlar böyle bu şekilde insanlardan kendilerini nefret ederek böyle salak saçma içerikler çekerek ünlü olmaya çalışan soytarılar. Yani çok da üstüne değinmeye gerek yok.
Aslında bir yerde ciddi bir geniş açıyla baktığımız zaman videolar gerçekten çok rahatsız edici. Hele hele insanların izinsiz videosunu çekip ya da saçma sapan videolarla böyle bu cidden tacize ve suça giriyor. Yani bu arkadaşın akıl sağlığı ne kadar yerinde, madde kullanıyor mu kullanmıyor mu bilmiyorum ama gerçekten araştırılması gereken bir arkadaş.
Şimdi asıl sorun bu olaylardan çok şöyle de bir durum var. Bu arkadaş çektirdiği videoları 15 yaşındaki küçük çocuklara çektiriyor. 15 yaşındaki çocuklar da hani ünlü olacağını sanarak işte biz de ünlü olacağız, biz de sosyal medyadan para kazanacağız diye bu videoları çekiyorlar ve kendileri de kendi Instagram hesaplarına bu tarzda şaklabanlık videoları yüklüyorlar. Neo Toprak'ın da yapmış olduğu bir ifşa videosu var soytarıyla ilgili. Videoda da taciz ettiği bir kızın, yani metrodayken yanına gidip de video çektiği bir kızı Neo Toprak kendi kanalına çıkarıyor ve kız da şöyle bahsediyor. Biz o olaydan önce işte bir kafede oturmuştuk. Otururken yanında o 15 yaşındaki çocuklar da vardı. O çocuklara video çektiriyordu ve sürekli etraftaki kızları keserek çocuklara da işte şu kızla gidin konuşun, bakın şurada kendi yaşınız kızlarla konuşabilirsiniz diye onları bu kızları taciz etmeye sürüklüyordu.
Bu soytarıyı daha fazla paylaşarak gündeme getirmeyelim lütfen. Çünkü gerçekten arkadaş sağlıklı bir arkadaş değil.
Abone olursanız ve yorumlarınızı yorumlar kısmından belirtirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.